Yoksul Oduncu ve Kızları. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak diyarlardan birinde yoksul bir oduncu, ıssız bir ormanın kıyısındaki küçük bir kulübede karısı ve üç kızıyla birlikte yaşarmış. Bir sabah yine işine giderken karısına demiş ki, "Bugün öğle yemeğimi büyük kızla ormana gönder. Çünkü öğleye kadar işimi bitiremeyeceğim. Orada yerim. Kız yolunu şaşırmasın diye yanıma bir torba darı alıp yollara serpeceğim." Güneş ormanın tepesine kadar yükselince kız bir tas çorbayla yola çıkmış. Fakat ormanlarda, kırlarda uçuşan serçeler, çayır kuşları, ispinozlar, kara tavuklar, kanaryalar darı tanelerini çoktan toplayıp yemişler. Bu yüzden kız yolu bulamamış. Gün batıncaya, gece oluncaya kadar dolaşıp durmuş. Gecenin karanlığında ağaçlar uğulduyor, baykuşlar ötüyormuş. Kızın içine bir korku girmeye başlamış. O sırada uzakta ağaçların arasında parıldayan bir ışık görmüş. Orada insanlar olsa gerek. Onlar beni gece yanlarında misafir edebilirler, diye düşünmüş ve ışığa doğru ilerlemiş. Çok geçmeden bir evin önüne varmış. Pencerelerinde ışık görünüyormuş. Kız kapıyı çalmış. İçeriden boğuk bir ses, "Gel," diye bağırmış. Kız evin karanlık taşlığına girmiş. Odanın kapısını vurmuş. Aynı ses, "Girsene içeri," demiş. Kız kapıyı açtığı zaman saçı sakalı bembeyaz bir adamın masanın başında oturduğunu görmüş. Adam yüzünü iki eliyle kapamış. Ak sakalı masanın üzerinden yere kadar uzanıyormuş. Sobanın yanında üç hayvan uzanmış yatıyormuş. Küçük bir horoz, minik bir tavuk, alaca tüylü bir inek.
Kız başından geçenleri yaşlı adama anlatmış. Geceyi geçirmek için ondan bir yer istemiş. Adam hayvanlara seslenmiş. Güzel tavuk, güzel horoz, alacalı güzel inek. Ne dersiniz buna siz? Hayvanlar hep bir ağızdan, bizce uygun demişler. Yaşlı adam kıza dönerek, burada her şeyden bol bol var. Hadi ocağa git. Bize ve kendine akşam yemeği pişir, demiş. Kız mutfakta ne aradıysa bulmuş. Güzel bir yemek pişirmiş. Ama hayvanları hiç düşünmemiş. Doldurduğu tabakları sofraya getirip koymuş. Ak saçlı adamın yanına oturmuş. Karnını tıka basa doyurduktan sonra, "O kadar yorgunum ki," demiş. "Uzanıp uyuyacağım. Yatak nerede?" Hayvanlar seslenmişler. Onunla yedin içtin. Bizleri hiç düşünmedin. Geceyi nerede geçirirsen geçir. Bunun üzerine yaşlı adam, "Hadi merdivenden yukarı çık. Orada bir oda göreceksin. Yatağı düzelt. Beyaz keten çarşaflarını yay. Orada yatıp uyuyabilirsin," demiş. Kız yukarı çıkmış. Yatağı düzeltip keten çarşafları yaydıktan sonra yatağın içine girip uzanmış. Bir süre sonra ak saçlı adam gelmiş. Kızın derin uykuda olduğunu görünce döşemedeki gizli kapağı açmış. Kızı odanın altındaki mahzene indirmiş. Diğer yandan akşamüstü ortalık kararırken oduncu evine dönmüş. Kendisini bütün gün aç bıraktığı için karısına çıkışmaya başlamış. Kadın, "Benim suçum yok. Kız yemeği alarak çıkıp gitmişti. Herhalde yolunu şaşırmış olacak. Sabahleyin dönüp gelir." Oduncu ertesi gün güneş doğmadan kalkmış. Yine ormana gidecekmiş. Bugün de öğle yemeğini ortanca kızın getirmesini tembih etmiş. Yanıma bir torba mercimek alıyorum. Taneleri darınınkinden iridir. Kız bunları daha iyi görür. Yolunu şaşırmaz.
Öğle üzeri kız yemeği alıp yola çıkmış. Fakat mercimekler ortada yokmuş. Ormandaki kuşlar bunları da dünkü gibi yiyip bitirmişler. Kızcağız bütün gün ormanda dolaşıp durmuş. Akşam olunca o da yaşlı adamın evine varmış. İçeri alınmış. Yiyecek bir şeyle yatacak bir yer istemiş. Aksaçlı adam yine hayvanlara sormuş. Güzel tavuk, güzel horoz, alacalı güzel inek. Ne dersiniz buna siz? Hayvanlar aynı yanıtı vermişler. Bizce uygun, demişler. Bundan sonra her şey bir gün önceki gibi olmuş. Kız güzel yemekler pişirmiş. Yaşlı adamla birlikte yemiş, içmiş. Fakat hayvanları düşünmemiş. Yatacağı yeri sorunca hayvanlar, "Onunla yedin içtin, bizleri düşünmedin. Geceyi nerede geçirirsen geçir." Kız odaya çıkıp yatağına yerleşip uykuya dalınca yaşlı adam gelmiş. Aynı şekilde ortanca kızı da mahzene indirmiş. Üçüncü gün sabah oduncu karısına demiş ki, "Bugün bana yemeği küçük kızla gönder. Bu çocuk her zaman usludur, söz dinler. Herhalde dosdoğru yoluna gidecek, öbür haylaz kardeşleri gibi ormanda dolaşıp durmayacak." Fakat annesi bu kızını da göndermek istemiyormuş. En küçük yavrum da mı yolunu kaybetsin, demiş. Adam da, "Merak etme, kız yolunu şaşırmaz. Bu kez bezelye götüreceğim, yollara serpeceğim. Bunlar mercimekten daha iridirler. Ona yolu gösterirler." Fakat kız kolunda bir sepetle yola çıktığı zaman kuşlar bezelyeleri çoktan yiyip bitirmişler. Kızcağız nereye gideceğini şaşırmış. Üzüntü içindeymiş. Babasının acıkacağını, yiyecek bir şey bulamayacağını, gecikirse annesinin onu merak edeceğini düşünüyormuş.
Sonunda ortalık kararınca uzaktaki ışığı görmüş. Ormandaki evin yanına varmış. Geceyi orada geçirmesini güler yüzle rica etmiş. Aksakallı adam yine hayvanlara sormuş. Güzel tavuk, güzel horoz, alacalı güzel inek. Ne dersiniz buna siz? Onlar da hep bir ağızdan, bizce uygun demişler. Bunun üzerine kız, önünde hayvanların yattığı sobaya doğru gitmiş. Tavukla horozun parlak tüylerini okşamış. Alaca ineğin alnını hafif hafif kaşımış. Sonra yaşlı adamın isteği üzerine güzel bir çorba pişirmiş. Tasa koymuş. Sofraya getirmiş. Sonra, ben karnımı doyururken bu hayvancıklara hiçbir şey yok mu? Dışarıda her şeyden bol bol var. Önce onlara yiyecek getireyim, demiş. Dışarı çıkmış. Arpa getirerek tavukla horozun önüne serpmiş. İneğe de bir kucak dolusu güzel kokulu saman vermiş. Afiyetle yiyin sevgili hayvanlar. Susadığınız zaman içersiniz diye size serin su da getireyim, demiş. Bir kova su getirmiş. Tavukla horoz hemen kovanın kıyısına sıçramışlar. Gagalarını suya daldırmışlar. Alaca inek de bu sudan kana kana içmiş. Hayvanlar yemlerini yiyince kız yaşlı adamın yanına giderek sofraya oturmuş. Ondan artan yemekleri istemiş. Çok geçmeden tavukla horoz başlarını kanatları arasına sokmaya başlamışlar. Alaca inek de gözlerini kapamış. Hayvanlar uykuya hazırlanıyorlarmış. Bunun üzerine kız, artık ben de dinlenmeliyim, demiş. Kız merdivenlerden çıkmış, yatağı düzeltmiş, tertemiz örtüler örtmüş.
Yatağa girip uykuya dalmış. Kız gece yarısına kadar rahat bir uyku uyumuş. Fakat ondan sonra evin içinde bir karışıklık olmuş. Evin köşe bucağından gıcırtılar, çıtırtılar duyuluyormuş. Kapılar kendiliğinden açılıyor, kapanıyormuş. Tavanın kirişleri yerlerinden fırlayacaklarmış gibi büyük bir gürültü olmuş. Sonunda her yanı yine sessizlik kaplamış. Hiçbir şey olmamış gibiymiş. Yattığı yerden kımıldayamamış. Yine uykuya dalmış. Sabahleyin ortalık aydınlandıktan sonra uyandığı zaman bir de ne görsün. Kendisi büyük bir salonun ortasında yatıyormuş. Kız sanki bir saraydaymış. Duvarlarda yeşil ipekten fon üzerinde altından çiçekler fışkırıyormuş. Yatak fil dişindenmiş. Üstündeki yorgan kırmızı kadifedenmiş. Yanındaki bir sandalyenin üzerinde incilerle işlenmiş bir çift terlik duruyormuş. Kız bunları düşte gördüğünü sanmış. Fakat o sırada içeriye çok şık giyinmiş üç uşak girmiş. Kıza ne gibi buyrukları olduğunu sormuşlar. Kız, "Gidin, şimdi yataktan kalkacağım. Yaşlı adama çorba pişireceğim. Güzel tavukla güzel horoza, alacalı güzel ineğe de yem vereceğim." Kız, yaşlı adamın kalktığını sanıyormuş. Yaşlı adamın odasına gitmiş ve yatağına bakmış. Fakat yatakta yaşlı adamın yerine yabancı başka bir erkek yatıyormuş. Dikkatle bakınca bu adamın hem genç hem de çok yakışıklı olduğunu görmüş. O an adam uyanmış, yatakta doğrulmuş. "Ben bir prensim," demiş. Kötü kalpli biri beni ak saçlı, ak sakallı bir yaşlı kılığına sokarak ormanda yaşamaya zorlamıştı. Bir tavuk, bir horoz ve alacalı bir inek kılığında üç uşaktan başka hiç kimse benim yanıma gelemiyordu.
Eski durumuma dönmem için yalnızca insanlara değil, hayvanlara da iyilik etmeyi seven, temiz yürekli bir kızın yanıma gelmesi gerekti. İşte bu kız sen oldun. Yapılan sihir bu gece yarısı senin yardımınla bozuldu. Eski orman kulübesi yeniden sarayıma dönüştü. Yataktan kalkınca prens üç uşağını kızın anne babasına yollamış. Onlara durumu anlatmışlar ve saraya davet etmişler. Bu sırada kız, "Ama benim öbür kız kardeşlerim nerede?" diye sormuş. Prens yanıt vermiş. Onlar mahzende kilitliydi. Hayvanları aç bırakmamaları gerektiğini öğrendiklerinde salındılar. Şimdi kulübede annen ve babanla birlikteler. Saraya doğru yola çıktılar. Kızın anne babası ve kardeşleri saraya varmış. Bir zaman sonra prens ve en küçük kız evlenmeye karar vermişler. Ve bütün aile sonsuza dek bu sarayda hayvanlarıyla birlikte çok mutlu bir hayat sürmüşler. Ve bu masal da burada bitmiş.